Dünya Moskova'da yapılan saldırıyı konuşuyor elbette. DAEŞ üstlendi ama tabii ki biz Türkiye'de de bu konuda maalesef tecrübeliyiz. DAEŞ'in aslında üstlendiği saldırının arkasında kimler var diye hep soruyoruz.
Evet.
Hocalarım cevaplayacaklardır. Böyle bir konser salonunda gerçekleşti. 133 kişi hayatını kaybetti. 11 şüpheli gözaltına alındı. Ukrayna tarafında bağlantıları bulunduğu belirtildi. 7 A'yı verelim. Teröristler mahkemeye çıkarıldı. Tabii orada özellikle dayak yemiş halleri çok fazla konuşuldu. 7A hazırsa versin arkadaşlar. O görüntüler de çok konuşuldu ama evet, şu fotoğraf, mahkemeye böyle çıkarıldılar. Görüyorsunuz ekranda. Koray Hocam, kim var arkasında?
Şimdi ben çok net bir şekilde şunu söyleyebilirim Türker Hocam. Bu saldırıların arkasında kimse kusura bakmasın. Bu IŞİD yani DAEŞ nasıl bir örgütse nedense hep Amerika'nın muhalifleri olan veya ne bileyim İsrail'in muhalifleri olan devletlere saldırılar düzenliyor. Bunlara yapıyor. Yani hiçbir şekilde İslam'la alakası olmayan tamamen rezerv terör örgütü olarak kurulmuş bir örgüt. Ve bunun da arkasında çok net bir şekilde söyleyebilirim ki başta Amerika Birleşik Milletleri, İngiltere ve İsrail var. Çok net bu üçlünün rezerv terör örgütü olarak kurduğu bir örgüt. Hem Orta Doğu'daki planları için hem de vekalet savaşlarında yönetecek El-Kaide yerine yeni bir örgüt tasarlama modeli oldu bu DAEŞ. Nitekim de zaten şu anda da hala bölgede irili ufaklı aktifliği devam ediyor. Bakın çok enteresan. Şimdi böyle bir şey olabilir mi Türker Hocam? Bir tanesinin sorgusunda diyor ki ben diyor işte efendim 5600 dolara mı ne diyor bu işi yapacaktım diyor. Bu ne demek ya?
Evet.
Sen bu paraya bunları yapıyorsun. Gözünü bile kırpmıyor cani bir. Dikkat et. Ya normal değil. Gözünü bile kırpmadan o kadar masum sivili orada efendim buradan da Rusya'ya tekrardan başsağlığı diliyorum. Gerçekten de kabul edilebilir bir durum değil. Biz de terörden çok çektik. Rusya'da bak bunu şimdi yaşadı hem de en önemli bir zamanda. Bu düğmeye basılmasının işaretidir. Ve çok, çok önemli bir şey söyleyeceğim bak.
Söyleyin hocam.
Birçok kanalda da geçmedi. Rusya bu hani dedin ya işte işkenceler, görüntüler bu kişilere.
Evet.
Şimdi DAEŞ'ten yeni açıklama geldi. DAEŞ diyor ki biz bunun intikamını alacağız. Nasıl olur da bizim bu işte efendim şeylerimize, cihat yapan bu örgüt mensuplarımıza bunları yaparsınız. Rusya'da şu anda daha büyük bir eylem planlanıyor. Şu an Rusya'da kırmızı alarma geçilmiş durumda.
Peki hemen onu verelim, öyle Doğan Hoca'ya pas atacağım. Kremlin'in açıklaması, Rusya şu anda savaşta ve herkesin bunu anlaması gerekiyor dedi. 12'yi verelim. Tabii bu olaydan hemen önce Macron'un bu görüntüsü boks eldivenleriyle bir Putin'e mi mesaj veriyor diye soruluyordu ki saldırıdan hemen önceydi.
Bu saldırıdan önceydi değil mi? Evet. Şimdi iki kat çıktı koruması.
Evet tabii 13'ü verelim ülkesi arkasına da ve ortaya çıkan bir şey oldu ki Amerikan Büyükelçiliği daha önce Rusya'da yaşayan Amerikan vatandaşlarını uyarmış. Hatta 48 saat içerisinde olabilir demiş böyle bir saldırı. Ne hikmetse Amerika Birleşik Devletleri şurada 48 saat yazıyor. Ne hikmetse Amerika Birleşik Devletleri her olaydan önce böyle uyarılarda bulunuyor. Acaba neden? Şimdi tekrar istiyorsanız saldırı anını verin ve Doğan Hocam, Amerika Birleşik Devletleri'nin uyarısı, saldırının arkasında açıkça soralım. ABD mi var?
Özellikle yani Amerika Birleşik Devletleri ne zaman bir uyarı yapsa ki başımıza da geldi, tecrübe ettik ne yazık ki çok travmatik bir durum ve sonuç bizler için de oldu. Aynı buradaki ortamda da görüyoruz. Çok hakikaten trajik olayların yaşandığı bir durum. Ki Müslüman ideoloji anlamında Müslümanlığı referans alarak alan bir örgütten, bir terör unsurundan bahsediyoruz. Yani terör unsuru ve Müslümanlığı bir araya getirmek çok doğru değil ama kendi söylemleriyle ya bu anlayışta olup da bugüne kadar İsrail Filistin üzerinde yaptığı zulmü, soykırımı, katliamı, ya buna karşı tek bir mermi dahi sıkmışlar mı?
Bravo.
Tek bir eylemde dahi bulunmuşlar mı? Tabii ki hayır.
Pimpon topu bile atmadılar hocam.
Ya kimin emrine hizmet ettikleri de buradan ortada. Macron'a gelince boks eldiveni takmakla boksör olunmuyor. Yani öyle fotoğraf vermekle benim de boks eldivenim var ama boksör değilim. Tabii ki orada bir mesaj var. Fransa şu an NATO'nun kuklası durumunda ve bu savaşı muhtemelen başlatacak ülke konumunda. Bunu da anlatacağız tabii ki ilerleyen dönemlerde konu gereği.
Evet.
O yüzden özellikle DAEŞ kapsamında kimler uşaklık ettiği, kuklalık ettiğini çok iyi görüyoruz. Müslümanlık falan umurlarında bile değil. Umurlarında bile değil. Daha geçtiğimiz haftalarda Avrupa Birliği'nden 148 milyon euroluk bir ekonomik paket çıktı, aldılar ve onun karşılığında işte maalesef buradaki insanları, masum insanları, sivilleri katlederek veriyorlar. Kimin nezdinde? Avrupa ülkeleri nezdinde, Amerika nezdinde. Bu çok net bir şekilde ortada.
17'yi verelim hemen. Tabii saldırı 22 Mart'ta gerçekleşti. Sosyal medyada çok dolaşıyor. 22 Mart tesadüf mü? 22 Mart 2016 Brüksel, 22 Mart 2017 Londra, 22 Mart 2024 Moskova saldırıları. Belki örgüt içerisinde bir şey ifade ediyor olabilir. Terör örgütü içerisinde, ama hepsinin de 22'sinde olması, Avrupa'dakilerin özellikle böyle olması tesadüf müdür bilinmez. 18'i verelim ama 14 yıl önceki Call of Duty oyununu herhalde gençler çok iyi bilirler. O oyunda da tıpkı bu saldırı yapılmıştı, verilmişti. Çok da ilginç.
Birebir evet.
Hani oyunlarda bile var.
Anime etmişler.
Sesini de açın. Sesi varsa arkadaşlar sesini de açın. Yok, bu bir oyun. Oyunda gerçekleşmişti bu. Hemen 19'u verelim. 2022'de de Ruslar Ukraynalı askerlerin belediye binasında rehin almalarını simüle eden tatbikat gerçekleştirmiş. Ya bu da çok ilginç. Simülasyonun aynısı gerçekleşti. Sesi var mı bilmiyorum bunun da. Bu bir simülasyon.
Aynı yine bir konser alanı gibi bir yer düşünün.
Tabii tatbikat.
Aynı yer zaten saldırının gerçekleştiği yer burası. Bir tatbikat yapılmış 2022'de ve 20'yi verelim. Tenet filminde de yine Moskova'daki Krokus Belediye binasında bulunan konser salonunun aynısı yapılmıştı. Verin arkadaşlar Tenet filmini. Ama ne hikmetse de aynı opera binasında aynı şey simüle edilmiş gibi karşımızda.
Mizansen aynı. Mizansen olarak aynı.
Tesadüftür herhalde, değil mi?
Herhalde tesadüftür.
<laughs> Öyle mi diyelim?
Yani bu kadar benzerlik olması.
<laughs> Bu kadar da yani üst üste.
Bu kadar da benzerlik.
Ne diyorsunuz? Hollywood genellikle böyle olaylar öncesi hani mesajlar verir.
Mesaj veriyor, evet.
Gerçi bu film 2020 yılına ait ama.
Orada ya yazı olarak da çok mesajlar var. Görsel olarak da işte göreve çağrı.
Ya da teröristler yani buradan ilham almıştır.
Evet.
İzlemiştir filmi, aynısını yapmıştır.
Evet. Burada da mesela casus, tabii polislerin içerisinde karışmış casuslar var. İşte Tanrı bizimle, göreve çağrı, işte bir infial oluşturmak standart ve batılı güçlerin yaptığı standart bir plan var. Hiç şaşmaz bu stratejik açıdan. Karşı taraf için kendi yapacakları saldırıyı meşru bir zemin oturtmak. Yani saldırı karşı taraftan geldi Hamas örneğindeki gibi ve bize hak doğdu.
Aha.
Saldırı hakkı. Yani 3. Dünya Savaşı'nı başlatan biz olmadık aslında. Standart, klişe, alışılagelmiş, artık yoz tutmuş ve belki de artık kimsenin inanmayacağı, inandırıcı da kalmamış her ne kadar vahşeti barındırsa da, korku ve infial yaratacak görseller olsa da ama Batı'nın artık çok sıradanlaşmış bir taktiği diyorum ben.
Evet.
Ya kesinlikle evet.
Ama teröristler bundan ilham almış olabilir. Ya bu sahnenin aynısını yapmışlar çünkü.
Ya birçok şey var. Ya böyle çok var ya. Böyle 11 Eylül saldırısından tut da diğere kadar böyle çok var yani. İşte mesela bazı filmlerde var görüyoruz. Komplo teorisi vardı biliyorsun Mel Gibson'ın.
Evet tabii.
Orada da depremden bahsediyordu.
Evet. Bir de Türkiye'deki depremden bahsediyordu o.
Türkiye'de 99 deprem. Yani bu filmlerde Hollywood'da özellikle böyle bu tarz filmlerde çok veriliyor. Teröristler buradan ilham alabilir. Mesajlar verilebilir.
Ya bu filmin
Zaten semboller ve filmlerle bir
Sembollerle evet.
sembol, tabii oradaki gişede elde edeceği hasılat bile onlar için bir yol haritası anlamına geliyor.
şekilde mesajlar veriyorlar. Tabii. Evet tabii.
Yani izleyenlerin profilleri ve gerçek anlamda bu senaryolaştırarak aslında bu senaryonun yazımında bile arkasında belli güçler olduğu çok net belli yani. Şu senaryonun yazımı sırasında bile. Evet. Ya bir şeylerin denenmesi, mizansenin oluşturulması ve evet ya bu anlamda izleyenler anlamında yani geri dönüşler anlamında bakıldığı zaman tamam hayata geçirilebilir diye bir görüş olabiliyor.
Belki muhtemelen.
Ve hatta bak bir ek yapayım. Çok özür dilerim.
Tabii. 42 verelim.
Bir ek yapayım. Çok çok önemli bir ek. Kesinlikle ve kesinlikle benim şahsi kanaatim. Obama bu saldırıdan 3 gün önce İngiltere'ye geldi. Apar topar.
Evet.
İngiltere'de kapalı kapılar ardında 10 saat...
Ama Kate Middleton için mi geldi diye sorduk biz onu.
Hikaye. Kate Middleton için niye gelsin ya? Kate Middleton onun şeyi mi yani? Tanıdığı akrabası mı?
Belki bir açıklama yapılacak diye danışmak istemiş olabilirler.
Hayır, mümkün değil. Özellikle bu saldırı olduğunu o kadar çok açık ve net bir şekilde belli oldu ki. Çünkü bak çok çok önemli.
Allah Allah.
Onun geliş tarihi ve sonradan bunun oluş tarihi birbiriyle hemen hemen 3 gün sonra falan oldu.
Ver, ver.
Trump'ın videosu vardı.
Bu hocam Obama'nın gelişi.
Bak Trump'ın videosu vardı 2016'da.
Evet.
Trump ne diyordu? 2016'da çok önemli.
IŞİD'in kurucusu Obama.
IŞİD'in kurucusu Obama,
Obama.
Ve bunu planlayan da
yöneticilerinden biri de Hillary Clinton.
Ya bununla ilgisi var diyorsun sen. Ya bilinmiyor bu, bir
Kesinlikle var.
ya
Bak
iddia diyelim.
zamanlama olarak bakıldığı zaman
IŞİD'in, yine söylüyorum.
Verin onu.
Biz DAEŞ falan diyoruz ama bütün dünya IŞİD, ISIS diyebiliyor. Neyse. IŞİD'in En çok bak en önemli kurucuları bir tarafta MI6, İngiliz istihbaratı, bir tarafta CIA. Çok net. Bak bunu net bir şekilde söylüyorum.
Net diyoruz. Bu da o açıklaması. Trump'ın 2016'daki açıklaması.
Evet.
Obama IŞİD'in kurucusudur.
Şimdi birleştir bunların hepsini, ortaya çıkıyor fail.
Diğer kurucu ortak da Hillary Clinton'dır diyor. Yani bir Amerikan başkan adayı o tarihte.
Evet.
Daha sonra Amerikan başkanı bu açıklamayı yapıyor.
Aykırıları söylüyor. O yüzden zaten böyle Amerikan başkanı yargılanmaya çalışıldı, yargılanıyor. Seçime girecek mi? Kasım'daki seçimlerdeki durumu ne olacak? Hiçbir Amerikan başkanı böyle tartışılmadı. Sadece Trump hariç. Şimdi ben burada Trump bazen işte hani delidir malum olur. Malum oluyor söylüyor. Şimdi Trump'ın bu söylemlerini de dikkate almak lazım.
Evet.
Obama'nın o ziyareti, İngiltere'de kapılı kapılar ardında ne konuşuldu? Rusya'da şu anda liste var. En bize düşman olan ülke, istenmeyen ülke sıralamasında birinci sırada kim var biliyor musunuz?
24.
Amerika yok. İngiltere var. İngiltere var. Ukrayna Savaşı'nın en büyük müsebbibi olarak İngiltere görülüyor.
İngiltere.
İngiltere bugün bu planları yapıyor. İngiltere ile Amerika'nın ortak planıyla düğmeye bastılar, Rusya'ya gel gel yapıyorlar.